Değerli konuklarımız, değerli basın mensupları, değerli misafirlerimiz, hepiniz Borsa İstanbul'a hoş geldiniz. Hepinize güzel bir gün diliyoruz ve günaydın diyoruz efendim. Bugün burada uçtan uca tarım ve tarımsal sanayinin yegane temsilcisi Tarım Kredi Grubu'nun güzide şirketlerinden Tarkim Bitki Koruma Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin gong töreni için bir aradayız. Ülkemizin en büyük çiftçi ailesi Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri 17 Bölge Birliği, 1618 kooperatif, 19 aktif şirket, 20 binin üzerinde çalışan ve 800 binin üzerinde çiftçi ortağıyla ülkemize hizmet etmektedir. Tüm dünyada ve Türkiye'de marka olarak tanınan, zirai ilaç alanında faaliyet gösteren, yurt içi ve yurt dışı iş ortaklarımızın ihtiyaç ve beklentilerini en iyi şekilde anlayarak, ekonomik ve kaliteli ürünü zamanında sunan, güvenilen ve milli menfaatleri benimseyen Tarkim, global düzeyde bir marka olma vizyonuyla hareket ediyor.
Tarkim bugün itibarıyla Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlıyor. Halk Yatırım ve Vakıf Yatırım eş konsorsiyumuyla gerçekleştirilen halka arzın hem Tarım Kredi Grubu'na hem yatırımcılara hem de ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi de sizleri Tarkim'in tanıtım filmini izlemeye davet ediyorum.
Ülkemizin en büyük çiftçi ailesi Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri, ülke geneline yayılmış kooperatifleri, 19 aktif şirketi, 20 binin üzerinde çalışanı ve 800 binin üzerinde çiftçi ortağıyla milletimize hizmet etmektedir. Tarım Kredi Grubu son 2 yılda varlıklarını, net satışlarını ve öz kaynaklarını 4 kat arttırmıştır. Tarkim'de grupla beraber büyümüş, aynı dönemde satışlarını 700 milyon TL'ye, öz kaynaklarını 500 milyon TL'ye, varlıklarını da 1 milyar TL üzerine çıkarmıştır.
Tarkim için güçlü bir alkış rica edeyim sizlerden. Ve o heyecanlı ana doğru ilerliyoruz. Değerli yöneticilerimizi ben şimdi sahneye davet etmek istiyorum. Öncelikle Borsa İstanbul AŞ Genel Müdürü Sayın Korkmaz Ergun'u rica ederim.
Da çok az bir zaman kaldı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Efendim, hayırlı ve uğurlu olsun dileklerimizi sizlere iletiyoruz tekrar. Sizi tekrar salona davet ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sayın Korkmaz Ergun kürsüde yerini alıyor.
Değerli misafirlerimiz, Tarkim'in bugün işlem görmeye başlaması nedeniyle düzenlenen halka arz törenine borsamıza hoş geldiniz. Dünyada artık stratejik bir öneme sahip olan tarım sektöründe güçlü Ar-Ge'si ve modern tesisleriyle faaliyet gösteren Tarkim, halka arzdan elde ettiği gelirle kapasitesini yükseltmeyi, ihracatını arttırmayı, ürün yelpazesini çeşitlendirmeyi planlamaktadır. Bu hedefini gerçekleştirmek amacıyla gerekli olan finansmanı sermaye piyasaları yoluyla sağlamayı tercih ettiği için Tarkim'in ve Tarım Kredi Kooperatif'in değerli yöneticilerini tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Değerli misafirlerimiz, yüksek taleple gelen bu başarılı halka arzda emeği geçen herkese, başta şirketimizin değerli yöneticilerine, kıymetli aracı kurumlarımızın özverili ve gayretli çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Tarkim'e, borsamız ailesine hoş geldiniz diyor, sermaye piyasalarına hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun.
Sayın Ergun'a çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Tarım Kredi Holding Yönetim ve İcra Kurulu üyesi Sayın Mustafa Hamurcu'yu kürsüye davet ediyoruz.
Değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, ülkemizin en büyük çiftçi ailesi olan Tarım Kredi Grubu'na ait merkezi Manisa'da bulunan 157 lisanslı zirai mücadele ilaçları üreten Tarkim şirketimizin gong törenine hoş geldiniz. Tarkim şirketimiz grubunun, Tarım Kredi Grubu'nun 19 şirketinden biri olup 2019 yılında kurulmuş, 91 çalışanı, 1 milyar 100 milyon aktif büyüklüğü ile 20 bin metrekare arazi üzerinde bitki koruma ilaçları üretmektedir. 12 bin tonluk yıllık üretim kapasitesine sahip şirketimizin %60'ı Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'ne, %40'ı Gübretaş Anonim Şirketi'ne ait olup halka arzından sonra halka açık olan kısmı 23.81 olacaktır. 5-6 Eylül tarihlerinde talep toplama işlemi başlayıp sona eren şirketimizin halka arz büyüklüğü 537 milyon TL'ye ulaşarak 2 milyon 675 bin 408 yatırımcı iştirak etmiştir. Bugünkü törenimizle de Borsa İstanbul'da sürekli müzayede görmeye başlamış bulunmaktadır. Tarım ve tarımsal sanayide uçtan uca üretimin her aşamasında çiftçimizin ve üreticimizin her zaman yanında olan Tarım Kredi Grubu'na güvenen milletimizin teveccühüne mazhar olan şirketimizin halka arzına iştirak eden 2 milyon 675 bin 408 yatırımcımıza teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin en büyük çiftçi ailesi artık çok daha büyük. Halka arz ile yeni yatırımlara ağırlık verilmesi, şirket kurumsal kimliğinin güçlendirilmesi, şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerinin güçlendirilmesi, şirket değerinin ortaya çıkarılması, şirkete değer yatıracak yatırım fırsatlarının fonlanması, bilinirlilik ve tanınırlığın pekiştirilmesi amaçlanmaktadır bu halka arzla.
Bu arada konsorsiyum liderliğimizi yapan Halk Yatırım ve Vakıf Yatırım'a teşekkür ediyoruz. Ayrıca alıma aracılık yapan tüm yatırım kuruluşlarımıza ve en çok alım gerçekleştiren Ziraat Yatırım'a, Borsa İstanbul ve Sermaye Piyasası Kurulumuza teşekkür ediyoruz. Katılımlarınızdan dolayı en kalbi duygularımızla şükranlarımızı sunar, Tarım Kredi Grubumuza, tarım şirketimize ve ülkemize hayırlı olmasını değer saygılarımı sunarım.
Mustafa Bey'e de çok çok teşekkür ediyoruz. Sizi biraz daha sahnede bekletelim Mustafa Bey. Buyurun siz şöyle alın. Günün anısına küçük bir armağanımız olacak efendim size de. Sayın Korkmaz Ergun'u ben yeniden sahneye davet ediyorum. Hemen ardından da sizi seans salonuna davet edeceğiz. Sayın Genel Müdürümüz Korkmaz Ergun eşliğinde seans salonunu ziyaret etme şansınız var efendim. Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun diyelim ve borsa